Merhaba, ben Efe arkadaşlar. Bugün akıllarda kalan iki soruyu size gerçekleştireceğim. Bakalım olacak mı? İlk ben bugün YouTube Short'ta geziniyordum arkadaşlar ve karşıma böyle bir şeyler çıktı. Hani End portalının içine hani kırılmaz bir şey, nasıl yani kırılmaz bir netherite koyarsanız ne olur ya da bir buzun koyarsak ne olur diye gördüm ve çok şaşırdım çünkü oldu. Şimdi ben de deneyeceğim. Gerçek mi sahte mi, şimdi onu öğreneceğiz. Şimdi koyuyoruz. Koydum. Ve olmadı <laughs> gördüğünüz gibi. Bence buzda olma ihtimali olabilir ama Nether'da olmasa Netherite olma ihtimali biraz, ay Netherite diyorum ya. Bedrock'ta olma ihtimali zaten çok zordu. Bakalım buzda olacak mı? Buzda imkansız değil ama olma ihtimali var bir gram. Bastım. Bunda da olmadı. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.